Sonunda geldi. 2025 yılında PC için en çok beklenen oyunlardan biri bu hafta çıkışını yaptı. Ben de yakın bir dönemde ilk iki oyunu oynamış ve çok beğenmiş bir insan olarak bu oyuna karşı beklentim bayağı bir yüksekti. İlk günden oyunu hem kendim için hem de size video çekmek için aldım agalar. Alırım bir like'ınızı. Oyunun şu ana kadar 2 saatini oynama fırsatım oldu. Tabii ki de oyunla ilgili bir şeyler söyleyebilmek için daha çok erken. Hem oyunun PC'ye çıkışını duyurmak hem de ilk izlenimlerimi size anlatmak istiyorum. Merak etmeyin, hikayeyle alakalı herhangi bir spoiler yok. Ben Emoş, karşınızda Marvel Spider-Man 2. Bu oyun diğerleriyle aynı. Şaka şaka, oyun müthiş olmuş agalar. Spider-Man nedense benim gözümde herkese hitap eden ve herkesin sevdiği bir süper kahraman. Ve bu oyunda ne var? İki tane Spider-Man var. Her ne kadar Miles'a Peter Parker kadar ısınamıyor olsam da sevdiğim şeyden iki tane olması yemeklerde olduğu gibi insanın gözünü doyuruyor. Miles'ı tanımayanlar için kısaca anlatmam gerekirse Miles ilk oyunda Spider-Man'in fanıydı. Sonradan kendisi de Spider-Man oldu ve Peter tarafından eğitildi. Şimdi de büyüdü de birlikte iş yapıyorlar. Peter ise bildiğimiz Peter Parker zaten. Annem babam da dahil tüm herkesin bildiği, yüzü her filmde her oyunda değişse de niyeti aynı olan karakterimiz. İki adet Spider-Man'imiz bulunduğundan oyunda bu ikisini de oynama fırsatı buluyoruz elbette. Oyunun tüm esprisi ve reklamları bunun üzerinden döndü zaten. Oynanışlarına geldiğimde ise Miles'ı zaten oynayanlar biliyor. Zehirli ve elektrikli özel güçleri halen daha yerinde. Peter'a geldiğimizde ise Miles'ın yanında sönük kalmaması adına birkaç özel yetenek de ona eklemişler sağ olsunlar. Kostümün örümcek ayaklarını kullanarak bu özel yetenekleri de kullanma fırsatımız oluyor. İkisinin de farklı farklı dörder tane özel yeteneği var ve bunları kullanması aşırı rahat ve eğlenceli. Ekstra olarak illaki bir yerlerde görmüşsünüzdür ama bir de süzülme yeteneğimiz var. Bu süzülmenin de uçmaktan aşağı kalır yanı yok. Şehirde dolaşmayı falan harbiden çok akıcı hale getirmiş. Ve oyunun hızını da bir tık daha arttırmış bu sayede. Bu Spider-Man oyunlarında şehirde gezmenin verdiği eğlenceyi bile veremeyen oyunlar var. İki karakterimiz de uçma yeteneğinden faydalanabiliyor. Ben sadece Peter'da olur diye düşünmüştüm ilk girdiğimde ama Miles'ta da varmış. Her iki karakterde de bu yeteneğin olması bence iyi bir şey değil. Çünkü aralarında oynanış anlamında farklı şeyler olmalı ki ikisinin de ayrı birer karakter olduğunu hissedip ona göre oynayalım oyunu. Benim gördüğüm ve değiştirilen bir başka olay ağ atma mekaniği. Önceki oyunlarda bu mantık hangi ağ özelliğini kullanacaksan ağ atmadan önce onu seçip öyle kullanman gerekiyordu. Durum böyle olunca da benim sürekli kullandığım standart ağ atma mekaniğini de farklı özellikler takılıyken kullanamıyordunuz. Şimdi ise aynı özel yeteneklerdeki gibi hızlıca hepsini kullanmaya fırsatımız oluyor. Mantık itibariyle skill mantığına dönmüş kısacası. Elbette çok fazla oyunu oynamadığımdan, taze taze video çektiğimden şu an bu yetenekleri kombalamak falan aşırı eğlenceli. Ama oyun çok mu kolaylaştırmış acaba diye bana düşündürttü. Oyunu bitirdiğimde bakalım aynı fikirde olacak mıyım? Oyunun görsel kalitesinin üstünde bayağı bir şey koyulmuş önceki oyunlara nazaran. Oyuna adımımı attığımda ilk yaptığım şey her zamanki gibi yüksek bir binanın üstüne çıkıp şöyle bir saatler geçireceğim şehre bakmak oldu. Uzak mesafe çizimler, oyundaki renkler falan muazzam. İlk oyunda dümdüz bir New York, Miles Morales'te karlarla kaplı bir New York vardı. Burada ise bu sefer kumlarla kaplı bir ortam var. Belki de oyunun ilerleyen kısımlarında bu değişebilir, bilemiyorum. Şu anlık gördüğüm manzara itibariyle çok iyi. Ayrıca şehri yani gezebileceğimiz kısımları ve haritamızı da büyütmüşler. Şehirdeki NPC'lere de ekstra özendiklerini düşünüyorum. Önceki oyunlardaki gibi sadece şehirde yürümüyorlar.
2 saatlik oynanışta bile anlatacak çok fazla şey toplayabildim. Bu bile oyunun kendini tekrar etmediğini ve üstüne yeni şeyler koyduğunu kanıtlıyor aslında. Miles Morales'teki mahallemizin dostu Örümcek Adam uygulaması aynen duruyor. Bu uygulama üzerinden karakterler arası da geçiş yapabiliyoruz artık. Oyunun belki de en önemli olaylarından biri olan kostümleri muazzam yapmışlar. Her iki karakter için de kostümleri ayrı ayrı seçebiliyoruz. Bu cepte. Ayrıca iki karakterin de kostümleri birbirinden farklı. Ekstra olarak bu kostümlerin renklerini de farklı farklı seçme fırsatı da buluyoruz. Normalde oyunlarda falan hiç umurumda olmaz kostüm mostüm. Ama bu adamlar kostümleri öyle bir yapıyorlar ki harbiden de oynarken tüm kostümleri tek tek açıp denemek istiyorsunuz. Elbette kostümleri açmanın da bir bedeli var. Spider-Man Remastered'da sevdiğim ve Miles'ta çok da sevmediğim yer aslında burası. Şehirdeki toplanabilir nesneler. Oyunda ilerledikçe yeni şeyler illaki açılabilir. Fakat şu anlık anladığım kadarıyla bir adet City tokenimiz var. Bir de teknik parçalarımız var. Bunları da şehirde çeşitli etkileşimlere girerek toplayabiliyoruz her zamanki gibi. Toplanabilen şeylerin çeşitliliğinin az olması ve bu şeyleri toplamanın kolay olması benim için önemli bir kriter. Çünkü kolay toplanabildiği zaman oyun hızını yavaşlatmamış oluyor. Toplanabilecek eşyaların da çeşitli olarak az olması sayesinde de istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Oyun size herhangi bir zorunluluk tutmamış oluyor. Ben gayet beğendim şimdiye kadar gördüğüm kısmı. Her iki karakterin yetenekleri için de ayrı yetenek ağaçları oyuna eklenmiş. Ekstra olarak her iki karakter için geçerli olan bir yetenek ağacımız da oyunda mevcut. Fakat bu yetenekleri açabilmemiz için olan skill puanları iki karakter için de aynı. Yani Peter'ı geliştirirseniz Miles'i geliştirmesi daha zor olacak sanırım. Oyunun ilerleyen kısımlarında bunu göreceğiz. Marvel Spider-Man 2 önceki oyunlara nazaran sadece görüntü kalitesi olarak da iyileştirilmemiş. Yepyeni dövüş animasyonları, kamera açıları ile birlikte oyun bambaşka bir şeye evrilmiş. Ve oyunu oynarken verdiği hissiyat bakımından önceki oyunlara nazaran çok daha akıcı ve oturaklı olduğunu düşünüyorum. Elbette siz benim önceki oyunları gömdüğüme falan bakmayın. Onlar da halen daha gözümde kaliteli oyunlar. Fakat burada çok daha farklı bir iş var. Oyunun ilk saatlerinde gördüğüm ufak da olsa bir sıkıntı, oyundaki karakterler artık daha da fazla olduğundan. Şimdi Miles var. Miles'ın manita var, Miles'ın akıllı kankası var, annesi var, üstüne bir de Peter'ın tarafı var. Oyunda neredeyse altyazı ve konuşma olmayan bir kısım sanırım hiç olmayacak. Böyle bir sağda solda gezeyim, bir sakin kafayla dedim. Tamam, etraftaki olaylar falan zaten canlı. Habire bir şehirde bir şeyler oluyor. Bunun olması beni rahatsız etmiyor. Fakat etrafta hiçbir şey yokken birilerinin konuşması bir yerden sonra sıkacak mı acaba, bunu göreceğiz. Önceki oyunlarda arada bir de olsa susuyorlardı. Burada bana hiç öyle olacakmış gibi gelmedi. Oyunla ilgili başlıca korkum optimizasyonla ilgili bir problem yaşayacak mıyız aslında? Gördüğüm kadarıyla optimizasyonla ilgili oyunda herhangi bir problem yok şimdiye kadar. Önerilen ekran kartı olarak 3060, minimum ise 1650 istiyor. Yani günümüze göre düşük sayılabilecek sistemlerde düşük ayarlarda dahi olsa oynanabilecek gibi duruyor. Siz gene de alacaksanız bir araştırın derim. Ben 4060'da en yüksek ayarlarda gölgelendiriciler açık değilken akıcı bir şekilde oynayabildim. Bunu da size ekstra bir bilgi olarak söylüyorum. Aklınızda bulunsun. Son olarak değinmek istediğim bir konu var. Bizim Türkiye özelinde bir konu bu. Türkçe dil desteğinin olmaması. Bu dil desteğinin olmaması hepimiz için bir eksi. Fakat ben dil desteğinin olmamasının nedeninin PlayStation veya Sony olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü adamlar zaten tüm serilerinde neredeyse Türkçe altyazı, hatta dublaj olarak çıkıyorlar. Bu konunun da boykot yapılarak korsan bir şekilde indirilip oynanarak falan çözüleceğini düşünmüyorum şahsen.
Yani ben almasam, sen almasan adamlardan çok da bir şey eksilmez bence. Aksine bu adamlar bizim oyunları almıyor, neden bunlarla uğraşalım diye düşünebilirler. İsteyen istediğini yapmakta özgür. Kimseye alın veya almayın demiyorum. Ben sadece fikrimi belirtmek istedim. Her konuda olduğu gibi Türk insanı yine ikiye bölünmüş durumda. Oyunla ilgili şimdiye kadar gördüğüm kısımlar beni bayağı bir hype'landırdı. Elbette oyun yeni bir oyun değil. PlayStation'da 2023 yılında gelmişti zaten. O günden beri oyunla alakalı herhangi bir şey izleyip bakmadım. Sevmiyorum aga. Sıfırdan hiçbir şey bilmeden girmek daha merak uyandırıcı ve eğlenceli bence. Fakat PC sürümü çıkınca sizinle ilk izlenimlerimi paylaşmak istedim oyunla alakalı. Elbette anlattığım kısımlar oyun ilerleyen saatlerinde değişebilir. İlk 2 saatteki deneyimlerimi ve tecrübelerimi aktardım. Oyunu kısa bir süre içinde zaten bitirmiş olurum. Bitirdiğim gibi de detaylı bir incelemesini çekip kanala yükleyeceğim zaten. Aşağıdan abone olup zili açarsanız videolardan haberdar olmuş olursunuz. Ayrıca desteklerinizi de bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Emoş kaçar.